Biliyor musunuz? Tam siz. Vedo kim ya?
Olay nedir hani niye?
Ha?
Vedo abi sevip saydığımız bir abimizdir. Ne oldu?
Vedo değil. Vedo abi demiyorum. Vedo abi tanımıyorum da Mert'e diyorum ben. Mert'e.
Onunla bizim muhabbeti biz kapatalı üzerini çizeli çok oldu. Diyalog halinde değiliz de hani böyle yayında falan öyle birbirleri küfür etmeler falan. Sen bugünlerde çok zıplıyorsun da Kadir. Görmeyek.
Ben kimseye küfür etmedim ki. Kime küfür etmişim?
Yayında bir şeyler falan duyduk öyle. Yok TikTok'un kralı benim falan filan işte bir şeyler falan. Sen Kureyşan aşiretini duydun mu daha önce?
Duydum.
Daha çok duyacaksın. Az önce sen peruğunu çıkarsana bir dakika.
Dur çıkartayım abi.
Ya ne peruğu ya.
Biz senin saçlarını usturaya vurmadık mı? Biz az önce senin yüzünden ban yedik.
Ben de ban yedim senin yüzünden.
Özür dilesin abi, özür dilesin. Özür dilesin.
Ben bir şey demedim. Özür dile, bu muhabbeti kapatacağız. Özür dile.
Ya. Vedo kim? Vedo kim? Vedo kim Vedo?
Vedo abi çok sevdiğimiz bir abimizdir. Niye? Hayır, hayrola.
Yayına bekliyormuş da tanımıyorum kim.
Bizim sevdiğimiz bir abimizdir. <clears throat> Yayını bekliyorsa onun yayınına geç o zaman.
Bilmiyorum ki, takipleşmiyorum.
Nasıl? Vedo abi nasıl takip et o zaman Vedo abi.
Bilecek o zaman.
Kullanıcı ismi ne tam olarak?
Vedo abinin ismi neydi ya? Dur. Vedo Alttırı sıralamada mı şu an bilmiyorum da.
Taramada şey yapmıyor, gözükmüyor ya.
Sen ne yapacaksın şimdi, beni dinle. Ben şimdi
Özür dilesin abi.
Bilmiyorum.
Vedo abi, beni dinle. Ben şimdi Vedo abiyle yayın açacağım. Sen onu ekleyeceksin, tamam.
Emir vererek konuşma bana.
Duydun mu? Tamam mı?
Duydum. Duydum.
Eyvallah. Ayık ol. Tamam. Cazda yapma bana. Olmayan bıyıklarını kestirme. Hadi Allah'a emanet. Ekle. Hemen Vedo abi ekliyorsun.
<laughs> Allah Allah.
Yani
Oğlum öptürürken niye elle tükürüyor manyak?
<laughs> Mustafa ya moda giriyor falan yapıyor böyle. Kime sövüyor ya? Mustafa ya moda giriyor falan yapıyor böyle. Kime sövüyor ya? Selamünaleyküm.
Ben size kızdım kardeş. Ben size kızdım.
Niye? Aa!
Vallahi ben size kızdım kardeş.
Niye?
Yani burada beni yani şöyle baktınız, tamam mı? Konuştunuz. Mert geldi yayınıma girdi. Abi dedi bir sıkıntım var. Yok dedim. Öyle kardeşlerim bana dedim bir gözlük yapmadılar dedim. Abi ben dedi sana yollayayım bir gözlük dedi.
Ya bak bir dakika şimdi Vedo abi. Ben sana demedim mi gözlüğü beğen. Bak bana modelini yolla. Orijinalini almazsan bu hafta içinde bana da takoz musti demesinler. Biz sözümüzün arkasındayız.
Kardeş Ben Adidas gözlük istiyorum sadece Adidas. Şurada Adidas yazacak.
He, Adidas mı gelecek? Bak sen Adidas gözlüğü bak şeklini at bana. Ben hallederim onu. Ayarlarız Allah'ın izniyle.
Savaştaki yok mu? Savaştaki gözlük yok mu? Savaşın gözlüğü. Dizideki.
He evet. Ondan mı?
O gözlük benim abimin gözlüğü. Benim abimin ha. Bak şu an cezaevindeki abimin gözlüğü. O gözlüğün aynısından istiyorum.
Tamam. Ayarlayacağız. Evet abi canın sağ olsun. İstediğin gözlük olsun.
50 numara.
Söz veriyor mu kardeşim?
Yemin ederim söz. Ama sen bana at onu tam bir şeklini atman lazım.
Söz.
Mert Akkaş ban.
Ahmet bak Mert bak Mert bak ben bak sana bir şey söyleyeyim. Mert yok mu? Mert yok mu? Isıracağım. Bak Mert yok mu? Bir yayını bana açsın onu ısıracağım. Harbi ısıracağım yani.
Mert Akkaş niye?
Niye biliyor musun?
Yine kavga yapıyor.
Bak ona fazla konuşma dedim. Bak fazla konuşma dedim ona. Hale gitti konuştu bıdı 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 bıdı. Çenenin yayını sikim ya senin.
<laughs>
Oğlum fazla konuşma.
Abi küfür etme vallahi ban yiyeceğiz.
İki kelime et. Bozacaksan boz gel giydir gel amına koyayım. Daha ne konuşuyorsun yani?
Abi küfür etme ban yiyeceğim. Bir hafta ban yiyeceğim.
Yani şöyle bir şey var kardeşim benim. Ben şöyle söyleyeyim. Yani oradasın. İki kelime, üç kelime konuşacaksın ya kardeş. Üç kelime. Konuşacaksın, giydireceksin, kapatacaksın, okudursun. Anladın mı? O seni aramaya başlasın.
Bayağı bayağı küfür ediyor. Ben izledim de.
Sen niye adamın? He, yok küfür etmedi. Küfür etmiyor. Ben ona küfürü yasak ettim. Küfür yok.
Yani artistlik yapıyor yani aynen.
Küfür ettiği dakika ben ona çökerim. Küfür etme yok. Mert küfür etmeyecek. Ben dedim küfür edersen dedim karşında beni bulun kardeşim. Herkesin dedim anası bacısı var. Kimseye dedim sövemezsin. Ha bak şunu söyleyeyim. Mert küfür etmeden bugün yayını tamamen başardı. Eğer biri bak şu an ben canlı yayın. Ben onu izliyorum bak telefondan. Buradan namusuma Kur'an'la ben buradan izliyorum Mert'i, sövmedi. Namusuma. Ben izliyorum. Oğlum adama gidecek. Adama dedim ki ne? Gideceksen üç kelime söyle. Adamı bak gitti.
İçmiş içmiş.
Bak bak. Git bak dedim üç kelime söyle. Ne dedi biliyor musun? Otelin kurt bak bak. Adamın anasının kızlık soy ismine kadar girdi. Anladın mı?
Tamam. Çok izledim ben ya.
Sövmedi ha ama bak sövmedi.
Ban yedi zaten. O sen diğer çocuğu mu alacaksın yanına?
Ban yedi.
Seni bekliyor diğer çocuk.
He?
Diğer çocuk seni bekliyor yayına.
Kim?
Şu Kadir var ya.
Kavga
Evet. Kürt daflaştı.
Gelsin sıkıntı yok. Bir şey diyeceğim baba benim gözlüğümü biliyorsunuz.
Biz de söz sen etti. Ama Aydos Orman'da gideceğiz.
Seviyorum sizi.
Aldım sözünü de aldım.